Değerli dostlar, Toronto ya da Toronto Müzesi'nden çekim yapmaya devam ediyorum. Daha doğrusu bilgi paylaşmaya. En e, bariz örneklerden bir tanesi şamanizm. Bu Amerikan yerlilerin tamamına yakını şaman. Animizm ve şamanizm e, dinleri, yani ruhçuluk ve şamanizm. Bu şaman kıyafeti. Burada e, tabii motifler var. Ben bunları tane tane çektim. Herkes e, e, bunların üzerine düşebilir. Ortak motifler. E, şu da yine şaman elbisesi. Uzaktan almakta fayda var. Çok enteresan, yani Sibirya'da kullanılan araç gereçler ya da Türkiye'de kullanılan araç gereçler hemen hemen burada görebilmeniz mümkün. Özellikle motifler çok dikkat çekici. Şaman elbisesinin arka kısmı ve motifleriyle beraber. Bunlar da şamanların davulları. Aslında üzerindeki e, motiflerle görmeyi düş-, beklerdim. Ancak nedense burada yok. Ama ben e, daha önce çalıştım konuyla ilgili. Onlarda da tıpkı Sibirya gibi e, davulun üzerinde resimler var. Bu şekilde. E, bazı e, motifler göstermek istiyorum. Özellikle şu ve şu. Bunlar. Bazı unsurlar dini ritüel. Yine Sibirya'ya çok benzeyen şamanizmle ilgili unsurlar. Bunlar da daha ilginç. Yine dini ritüellerle ilgili. Şöyle yansıması. Evet.